En iyisi, dev bir ormanda sinek kuşu pır pır uçarım. Hazineyim, şık şık parlarım. Yangın, orman yanıyor. Bir şeyler yapmalıyım. Gagasına bir damla su almış. Sen küçük bir kuşsun. Bu yangın ise dev gibi. Yapabileceğimin en iyisini yapıyorum.
Sevgi. Sevmek ne güzel bir duygudur. Evini, aileni, vatanını, milletini ve en önce kendini, çiçekleri, böceği. Gönülden sev. Sev ki iyilikle dolsun için.
Filler de bir canlı, öldürme onu, nesli tükenmesin fillerin asla. Filin de var yaşamı, her insan ve hayvan gibi. Fillerin nesli tükenmesin, kalbimizin bir parçası tükenmesin.
Yardım etmenin önemi dev gibidir, dev gibi. Sorunlar çözülmez olsa da cesaretimizi toplayıp yardım etmeliyiz. Yardım eden yardım bulur. Unutmayın bu sözü. Hüzünlüyken sevince giden yoldur yardım.
Ormanda birçok hayvan vardır. İçinde birbirinden farklı kuşlar vardır. Etrafta uçuşup dururlar, ormanda hazine gibiler.
Dev gibi ormanda orman yanıyor. Ormandaki hayvanlar bağırarak uçuyor. Cesaretli sinek kuşu ormandaki hayvanlarla birlikte söndürdü yangını.
Göl, göl kenarında güzel bir sesli bir sinek dolaşır ormanda şarkı söyleyerek. Hayali var kahraman olmak. Cesaretiyle hayran bırakır herkesi. Dalga geçerler hayvanlar onunla. Ormanda çıkan yangın kül eder ormanı. Cesaretiyle örnek olur hayvanlara sinek. Hayale, kav- hayale kavuşur koca yürekli sinek.
Ben bir sinek kuşuyum. Uçarım dağlarda, tepelerde. Arkadaşlarıma selam verir, veririm. Onlar da bana selam verirler.